Biraz toparladı.
Oyun, oyun bilgisi tekniğini bak. Şimdi Arif'in ne eksiği var? Arif sol ayağı ucuma çıkıyor. Arif'in biraz daha savunma pozisyonunu almada evet, sıkıntısı var.
Hocam, pozisyon almada sıkıntısı.
Onu geliştirmesi gerek gelirse Cihan da senin söylediğin gibi nerede ne yapacağını bilirse, pas mı, şut mu, dribling mi, bir o dağınıklığını
Biraz dağınık. Yoksa çok meziyetli oyuncu da
Evet.
giderirse
dağınık biraz.
Süratli bir oyuncu.
me, bak meziyetli fark yaratır.
Meziyetli.
Trabzonspor Cihan'dan satına para kazanır ve en önemli de A milli takımı için oyuncu havuzunda bir oyuncu.
Tabii, tabii.
Arif, şimdi Eren Elmalı oynuyor. Eren Elmalı'nın tek özelliği, bak işin gerçeği, iyi niyetli bir bakıyorum sahada koşuyor. Motorik özelliği nedir? Hızı. Hızı olmasa ne savunması ne hücum var Ender. Hiçbir şey yok. Bari Arif'in top ayağına, oyun kurulumunda var, tekniği var.
Yakışıyor.
Yani bu maç bazında almıyorum. Yani iş yapar orada. Mesela bir arkadaşım biri bana göre yanlış soru sordu. Dedi ki ya bu gelişimin dedi çok iyi neye borçlusun? Hayır, daha gelişmiyor. Her maç,
Ya
Evet.
her maç niye var Ender?
şu skora göre konuşmaktan
Gelişim için var. Bir şeyler,
Aynen aynen.
bir vazgeçemedik ya.
bravo.
Evet.
Skor severiz ya biz hep söylüyorum ya. Skor severiz. Ya Arif'e diyeceksin ki e, ne gayet iyi gelişiyorsa ama eksiklerin de var. O yönde nasıl çalışmalar yapıyorsun? Şenol Hoca ve ekibi seni nasıl bu yönde işte geliştiriyor? Bunların sorulması gerekir. Arif'te potansiyel var mı? Var. Bundan sonra Şenol Hoca ve ekibi bunu geliştirmesi gerekir savunma zafiyetleri için.
Bence üzerinde duracaktır. En azından Şenol Hoca'nın kafasında bu maçtan sonra üç dört oyuncu, üç dört oyuncu mesela ha, aynen tabii aynen.
Bak duracaktır ama e, Zeki Uzunduru'ya eksiğini ben başka bir şey söylüyorum. Bireysel antrenman ve takım antrenmanı bunu gidermesi gerekir.
Ben Arif'in üzerinde durur. Batagov da ısrar eder.
Kesin.
Ee, Hüseyin toparlarsa kendini orada Batagov Hüseyin olur.
İşte
Olur.
Ha, ha, Serkan Hasan konusunda Serkan Hasan
diğer çocuklardan da bahsediyor. Salih'ten bahsediyor.
Ya Demecin de zaten bunu,
çok geride şu anda.
Söylüyor.
bunun üzerinde duruyor.
Tabii tabii söylüyor.
Söylüyor. Bunlarla devam edeceğim diyor. Yerli oyuncularla ve altyapıyla diyor.
O zaman belki de e, transfere, ara dönemde transfere gerek kalmayacaktır.
Mesela
Belki bir oyuncu olur.
Belki nokta atışı bir oyuncu,
bak güzel
Denk düşer, fırsat olur.
yani fırsat transferi olur.
olan bu. beş on milyon euro mu var? İki tane kaliteli oyuncu al.
Tabii. Tabii.
Önümüzdeki sezona yatırım ama bilinen oyuncu.
Doğru.
Gerçekten Trabzonspor'a ivme kazandıracak.
Yani girdi mi hemen takıma değer
Tabii tribüne seyirci çekecek.
Aynen.
katacak, farkını gösterecek.
Ya bak bir de bir de bu mesela genç takım ne yapar?
Kariyerinin sonuna gelmiş oyuncu değil.
En önemli özelliği sahada bak kalite falan, pas yapar, çalım, gol, asisti geçtim. En önemli mücadele eder değil mi? Şöyle bir bak, savunma dörtlüsü genç.
Evet.
Mendy de bunlara göre tamam yani yaşlı değil, normal genç. E, e, Umut aynı şekilde. E, Muhammed Cham, Banza, solda Can.
Evet.
Şimdi takımın genel yaş ortalamasına bakıyorsun bir tek Vişka.
Evet. Düşüyor bir anda.
Ya bu takım ne yapar? Mücadele eder, koşar, evet, iştahlı oynar mı? Oynar. E bu işin zaten saha içinde yüzde altmışını halledersin. Trabzon'da en önemli bunu halletti. Bunun üzerine işte oyun az önce söylediğim gibi kurgusu, stratejisini daha kurarsa bu genç oyuncularla Şenol Hoca o zaman fark yaratır. Çünkü tek hedef var işin gerçeği. Bu hedefe hazırlanması gerek Trabzonspor. Ne o?
Ziraat.
Bizim yayınladığımız Ziraat Türkiye Kupası.
Doğru. Peki bakalım sıradaki on maça. Trabzonspor'un sıradaki on maçı e, Ne vaat ediyor?
Bakalım.
Şimdi Alanya maçı var efendim deplasmanda hemen otuzunda. Yani cumartesi akşamı. Ya Avrupa'da olmadığı için aslında haftada bir maç yapıyor.
Evet.
Belki maç ritmi kazanmak adına Ziraat Türkiye Kupası maçları çok daha önemli hale gelecek.
Evet. Doğru.
Zaten hedef de orası olacak. Kasımpaşa maçı var içeride. Zor bir maç olacağı kesin.
Evet.
Kasımpaşa maçı da kolay değil.
Aynen.
E, çok zor bir Galatasaray deplasmanı zaten. Evet. Yani bu toparlanmanın oralara kadar sürmesi lazım.
Bir de, bir de bir şansı var. Ne var şansı? Haftada bir maç oynuyor.
Tabii.
Tabii. Avrupa'da da yok.
İşte bir şansı bir de şanssızlığı mı ama acaba bir yandan da?
Ender bak bu bak evet. Bu kadro ama bu maç trafiğini kaldıramazdı.
Kaldıramaz.
Evet.
Doğru. Doğru doğru. Derinlik anlamında kaldıramaz.
Yok. Derinlik ve kalite anlamında kaldıramazdı.
Doğru. Bodrum maçıyla da ilk bölümü bitiriyor. Bodrum maçıyla ilk bölümü bitiriyor. Samsun deplasmanı çok zor maç. Antalya maçı yine içeride.
Niye çok zor maç diyorsun mesela? Niye? Çünkü Trabzon, Trabzon Samsun takımının ne oynayacağını kestiremiyorsun bir büyük takım olarak.
Evet. Bir de Samsun sezonun
Tabii.
Bir oyun standart işte bir, tabii.
Samsun sezonun flash takımı. Ee, bir derbi niteliğinde maç.
Tabii ama ha,
Bir çekişme var iki takım arasında.
Kara, Karadeniz derbisi.
hayır ben sırf o açıdan demedim. Samsun mesela Alanya kestiremiyor. Kasımpaşa diyorsun içeride zor olur. Niye? Bir oyun standardı az önce söyledim ya, Şenol Hoca'nın bunu sağlaması gerekir. Evet. Ya bir oyun planına çıkması gerek. Olmadı ikinci planı. O zaman biz Trabzonspor'la ilgili demeyiz. Ya işte Alanya zor, Kasımpaşa zor, Galatasaray evet zor, Bodrum. Şimdi bu maçların ne olacağı Trabzon adına belli değilse bu genç kadro bir de oyun stratejisini doğru belirlerse Şenol Hoca, o zaman deriz ki ya Trabzonspor evet. bu oyun standardıyla şu maçı alır, şunu da alır, ha belki burada zorlanır. İşte bizdeki yani no name oyun, oyun,
Bizi buna bizi bunu
Tabii.
oyun.
bizim bunu söylememizi sağlayacak olan Trabzonspor.
Böyle konuş. Tabii.
Trabzonspor'un oyunu.
Oyun istikrarı yok.
Tabii bitti. Evet.
Eğer Alanya maçını kazanır, Kasımpaşa maçını kazanarak üçte üç yaparak Galatasaray maçına çıkarsa deriz ki ha, bitti.
Oyun ve skor istikrarı yakalarsa o zaman biz de deriz ki ya bu oyun çıkartmaya
Aynen. Galatasaray maçı iyi maç olacak deriz.
Genç oyuncular, dinamik oyuncular, genç dinamik oyuncularla bu oyunu dediğin gibi Ender bir pekiştirdiğinde tamam deriz o zaman.
başladı. Tabii. Skor da alıyor. Evet.
Deriz bunu baz alırız.
Ee, bunun içinde yani bu haftalar önemli haftalar. İlk yarının son bölümüne doğru gelirken tabii on iki Ocak'tan sonra yeni transferler forma evet. giyecek. Onu belirteyim. Yani on iki Ocak'ta başlıyor transfer dönemi. Lig aslında on iki Ocak'ta bitiyor ama ara yirmi iki Aralık'ta.
Bugün mesela bugünkü maçta geleceğin Trabzonspor'un bir temeli atıldı. Eğer beş altı transfer yapıp onları da koyalım işin içine de iş çorbaya dönüyor. Sezon ka- kaybediliyor. Önümüzdeki sezona da yok olmadı bir daha.
Doğru.
Bu, bu tekrarlar, bu olmaz. Gerçekten olmaz. Artık buradan ders alması lazım. Şenol Hoca da güzel şey söylemiş. Demiş ki işte genç oyuncular var. Onları deneyeceğiz.
Bakarız, iyi çıkarsa transfer yapmayabiliriz bile. Bu ne kadar güzel. Yani hoca yönetimi hem masrafa sokmayacak hem de e, belli ki Şenol Hoca
Ya.
Bir toplantı yaptılar zaten geçen hafta İstanbul'da.
bir çekirdek kadro tabii bir çekirdek kadro kurmadan olmaz.
Demek ki orada hani bir rota çizdiler
Ya tabii.
Evet.
kendilerine.
Ya en basit mesela bu genç takımın özelliğine iyi mücadele etmesi, koşması değil mi? İşte atletizmi de olur. Ya bu Trabzonspor en, yani e, en kötü top ayağındayken belki bazı takımlara üstünlük sağlayamayabilir. Saha içinde inisiyatif almayabilir.
Evet.
Ama pres ve topu kaptırıldığı yerde karşı presi, bu iki anlayışı daha doğru yapar.
Evet.
Top rakipteyken önlem alabilirsin Ender. Çünkü takım genç, koşuyor, mücadele ediyor. Bu takım prese gitmesi kolaydır. Mesela Göztepe takımı genç takım mı genç. Beşiktaş'a karşı ne yaptı? Bütün sahis topları kazandı, prese gitti.
Ya
Şimdi
altı yedi oyuncusu on dokuz, yirmi, yirmi bir
bitti,
Evet.
yaşında Göztepe'nin.
bitti. Bir de şöyle bir bak,
Çok maliyeti çok düşük. Hepsi kiralık aşağı yukarı.
Taş, taş gibi takım ya.
Trabzon, Trabzonspor takımında da Cihan kazandığında Banza, arkadan da mesela Muhammed Cham, Vişka'da o yaşına rağmen kazandığı topla en kısa yoldan golü dener mi?
Muazzam yani.
Dener. Bunların özellikleri bu.
Bugün yüzde kırk altı sağdan geldi
Böyle oynayacak. Bitti.
Evet, evet.
Trabzon yine.
Şimdi kırk dördüncü dakikada Trabzonspor'u sezon başından beri ilk defa beş kişiyle kontra atağa kalkıp rakip ceza alanında çoğaldığını gördüm.
Vişça'nın oradan geldi. Evet, bir beşe
Evet.
kırk dörtte.
Oradan sonuç, <laughs>
beşe üç
Hatırlıyor musunuz?
oradan son,
pozisyon, beşe üç, beşe üç.
<laughs> Ama ya sonuç
ama oradan sonuç çıkaramadı işte.
Evet.
Çıkaracak işte orada.
yani Vişça ortalar yapıldı falan ama ilk defa bu kadar süratle çıktılar ve rakip alana yıkıldılar.
Tabii.
Niye hocam? Takım da genç.
Evet.
O Spirito, şimdi Nwakaeme ile oynarsan,
E genç işte.
Tabii. Durarak oynarsın.
Tabii nereye gideceğim?
Ama
Bakacak.
he?
ya özlemişiz yani, o yüzden söylüyorum.
Mesela Grakuş kafasına göre oynadı.
Şimdi aklıma geldi.
Tabii.
Ozan orada oynadı. Lundstram oynadı dediğiniz gibi.
Aynen, aynen.
Okay oynadı. Bunlarla beş kişi öne gidemezsin.
Bravo. Tabii.
Bir
Şimdi Okay,
Aynen.
kişi gidersin, iki kişi.
Lundstram, Denswil kesiyor.
Aynen, aynen.
Kesiyor, bekliyor. Çıkmıyor ki.
Hocam kadro genç, dinamik, öne doğru bırak gider.
Mendy ataklara çıkıyor.
Ondan diyorum pres karşı pres. Bu takıma fizik kalite, pres karşı presle Trabzonspor top ayağındayken çok şov yapamayabilir öbür takımlar. Ama bununla fark yaratıp hem kupada iddialı olur hem de ligde bir iki dokunuşla da devre arası fark getirir olumlu yönde.
Ya Göztepe'den kopya çeksin herkes.
Yapacağı en önemli şey bu.
Genç oyuncularla nasıl oynadıklarını görüyoruz zaten.
Pres yapıyor, doğru mu?
Tabii, aynen.
Karşı pres yaptı, Beşiktaş'ı bayılttı.
Ama işte o o ciğer var o oyuncularda.
Sırf bunu mu? on kişiyle Trabzonspor'u yendi ya.
<laughs> Tabii.
Evet.
Gürsel Aksel de on kişiyle Trabzonspor'u yendi.
Aslında çok güzel örnek sergiliyorlar.
Bir hafta önce Konya yirmi, yirmi maç küsur, tabii tabii.
Geçen yıldan beri. Şu gidiş Göztepe'nin o yetmişli yılların başındaki görüntüsüne doğru götürüyor.
Nevzat Nur içinde yazsın, Nevzat Güzelırmak, Bom, tabii tabii tabii.
Avrupa'ya Avrupa'ya aday takım haline geldi Göztepe yani.
Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın üç katı ceza alanına daha fazla giren oyun anlayışı içindeydi.
De çok akıllı oynadı.
Peki çok kısa bir ara vereceğim. Bu maçın pozisyonlarına bakacağız. Mehmet Türkmen'i şöyle bir değerlendireceğiz. Ee, ama sonrasında e, UEFA Avrupa Ligi maçları var. Perşembe akşamı. O maçlarla ilgili konuşacağız. Gündemi konuşacağız. Biraz transferleri konuşacağız. Ee, haberler var. Zeki Uzundurukan'dan da alırız transfer deyince.
Veririz. <laughs> Haber.
Ee, dolayısıyla dolayısıyla küçücük üç dakikalık bir aranın ardından buradayız, devam ediyoruz.
Var mı derin haberler?